Türkiye, Ukrayna, Rusya ve Birleşmiş Milletler ile tahıl ihracatını yeniden başlatmayı amaçlayan anlaşmayı duyurdu. Füze saldırıları Vinnitsa ve Mikolaiv'i vurdu. Sağlık görevlileri, Rus füzelerinin Orta Ukrayna'daki Vinnitsa kentinde, sivil binaları ve bir kültür merkezini hedef aldığını ve aralarında, bir çocuğunda bulunduğu en az on iki kişinin öldüğünü ve elliye yakın kişinin de yaralandığını söyledi. Vinnytsya'ya savaşın cephe hattından, çok uzaktaki saldırı, sabahın ortasında sokaklar insanlarla doluyken gerçekleşti. Görünüşe göre bir iş merkezine çarpmış, arabaları ateşe vermiş ve şehrin üzerine kalın siyah dumanlar saçmıştı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy, saldırı hakkında, "Bu açık bir terör eylemi değilse nedir?" dedi. Bölge valisi Vitali Kim'e göre Perşembe sabahı Mykolaiv kentinde, iki eğitim kurumu, bir ulaşım altyapısı tesisi ve bir otel, Rus füzeleri tarafından hasar gördü. S üç yüz uçaksavar füze sisteminden dokuz füzenin bölgesel merkeze ateşlenmesinden sonra şimdiye kadar bir kişinin yaralandığının bilindiğini söyledi. Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı'na göre, Rus kuvvetleri Donbas'ta son yetmiş iki saat içinde önemli bir bölgesel ilerleme kaydetti. Ukrayna tahılı yüklü yüz otuzdan fazla yük gemisinin trafik sıkışıklığı Tuna'ya geçmek için Karadeniz'de bekliyor. Gemiler, tahılın dünyanın dört bir yanına taşınabileceği Romanya'daki bir dizi liman ve terminale ulaşmak için Sulina ve Bistr Haliç kanallarından çıkış yollarına erişmeyi bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ukrayna vatandaşlarının Rusya'dan sınır dışı edilmesine derhal son verilmesi çağrısında bulundu. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.